Bir çay bardağının seksen cc olduğunu düşündüğümüzde eğer dolu dolu on iki pet değiştirdiyseniz tam üç çay bardağı kadar kanamanız ne yazık ki oluşmaktadır. Adet dönemlerinde kadınlarda artmış adet kanaması olması kesinlikle normal bir durum değildir. Artmış adet kanaması ne yazık ki bu kadında ciddi kansızlık, yani anemi adını verdiğimiz problemlere neden olabilir. Bunun dışında gözden kaçmış bir polip, miyom ya da rahim kanseri ya da rahim ağzı kanseri gibi tablo bile olabilir. Bu nedenle aşırı adet kanaması olan kadınların detaylı bir şekilde değerlendirilmesi gerekir. Kadınlarda adet miktarının aşırı olması nedir peki? Özellikle kadınlarda adetin ilk günüyle son günü arasında günde dörtten fazla dolu dolu pet değiştirmek, yani ortalama on ikinin üzerinde pet değiştirmek, bu petlerin dolu olması bu kadında aşırı adet kanaması olduğunu bize göstermektedir. Her pet ortalama yirmi ile otuz cc civarında kan emmektedir. Bu nedenle değiştirdiğiniz her dolu pedin sizden yirmi cc civarında bir kan kaybı olduğunu bilmeniz gerekir. Bir çay bardağının seksen cc olduğunu düşündüğümüzde eğer dolu dolu on iki pet değiştirdiyseniz tam üç çay bardağı kadar kanamanız ne yazık ki oluşmaktadır. Bu durum kesinlikle tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Yapılacak çok farklı tedavi yöntemleriyle adet kanamasının miktarı azaltılabilir ve bu sayede de kadının hayatı daha iyi koşullarda yaşaması sağlanabilir. Bu nedenle aşırı adet kanamanız varsa mutlaka detaylı bir jinekolojik muayene olmanız sizin hayatınızı kurtarabilir.